Ne yapacağız biz şimdi böyle? Kaldık böyle. Burada gariban gariban kaldık arkadaşlar. Bu cadı bizi kaçırdı. Geldi yine. Geldi. Aa, cadıcık bir şey yapma bize. Bizi yeme. Aa, sabah olmuş, haberim yok. Kardeşim uyan uyan uyan, sabah oldu. Ben uyandım. Hadi kalk. Gidelim, kalk. Bugün çok güzel gün arkadaşlar. Aa, anne baba da uyanmış. Günaydın anne, günaydın baba. Baba kızgın bakıyor. Acaba neden? Baba neden kızgın kızgın bakıyorsun? Babamız bugün kızgın duruyor. Acaba nedendir? <laughs> Bilmiyorum ki. Baba, babacık. Oo. Babanın normal haliymiş arkadaşlar. Bizim baba böyle kızgın babacık. Anneciğim çok sevimlisin. Annem benim hep gülüyor böyle. Kardeşim de çok neşeli. Tatlı bir kardeşim var. Annecik karnımız acıktı. Karnım aç benim. Bizi kampa götürse. Götürmez ki, kampa da götürmezler. Mama istiyoruz, mama mama. Annecik mama verecek mi acaba? Aa, yine uyku diyor. <laughs> Aa, anneciğim yemek yapıyor bize arkadaşlar. Biz birazcık kestirelim. Arkadaşlar oyunun formatı gereği <laughs> uyumamız gerekiyor. Şimdi birazdan uyanacağız ve hikayemize devam edeceğiz. Evet işte uyandık. Tamamdır, benim uykum bitti. Gel kardeşim sen de uyan artık. Anne yemek yapmıştır bize. Yemek yemek. Anne yemek nerede? Yemek istiyorum. Mutfakta mı acaba? Aa, burası mutfak değil, tuvalete girmişim ya. Aa, yemek yapıyorlar bize. Arkadaşlar anne baba bize yemek yapıyor. <laughs> Harika bu ya. Bebek olmak güzelmiş. Mama aldı mı annecik? Mama istiyoruz mama. Gel kardeşim. Masamız yok ya. Ne zaman masa alacaklar bu ev acaba? Baba çok çalışıyor arkadaşlar. Çok çalışıyor. Yakın zamanda masa alabilir bu eve. Oo, anne bize sandviç yapmış arkadaşlar. Oh götüreyim ya. Sandviç, sandviç. Oh, sandviç götürüyoruz arkadaşlar. Yok mu limonata? Limonata istiyorum annecik. Limonata yok mu? Limonata, limonata. Taze taze limonata istiyorum. Oo, limonatamız da geldi arkadaşlar. Götürelim ya, götürelim, harika.
Götür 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 götür. Oh yarasın. Kardeşle ikimiz yedik ama bir masamız yok arkadaşlar, bir masamız yok. Baba kısa zamanda eve masa al, tamam mı, unutma. Lan bizden gazlar çıkıyor yine. <laughs> Hastalandık mı, ne oldu bize? Hastalandım galiba. Hemen şu elmadan yiyelim. Annecik bize vermişti güçlenin diye. Elma yiyin diyor. Hop bak hemen geçti hastalığımız. Teşekkür ederim annecik, teşekkür ediyorum. Baba da şöyle birazcık gülseydi ne iyi olurdu. Gülmüyor ama. Değil mi kardeşim, hiç gülmüyor. Evet ya, hiç gülmüyor ama babam çok iyi birisi. Ben de biliyorum babamız çok iyi de. Ama biraz gülmüyor. Ben çok neşeliyim. Babacık ne yapıyorsun? Televizyon mu seyrediyorsun? Ben de oturayım. Baba ne seyrediyor acaba? Televizyonda da bir şeyler yok ya <laughs> arkadaşlar. Bakıyoruz masmavi bir ışık var. Bari biraz oynayan bir şeyler, karakterler koysaydın. Adopt Me. Unutmuş bunu. Oo, babacık bizi gerçekten seviyormuş arkadaşlar. Sert suratlı muratlı ama baba bizi çok seviyor. <laughs> İşe gidiyor şu anda. Babamız bize dedi ki annenizi üzmeyin arkadaşlar, işe gidiyormuş. Tamam babacık, üzmeyiz. Neden üzelim ki onu? Tamam babacık, hayırlı işler. Tamam görüşürüz babacık. Babamız gidiyor. Hadi gel kardeş, babamız gidiyor. Babamıza bakalım. Babamız bindi arabasına gidiyor. Güle güle babacık. Güle güle babacık, güle güle. Babacık işe gitti. Annecik bizi parka götürsene. Biraz gezmek istiyoruz. Yaşasın, yaşasın arkadaşlar. Arkadaşlar annecik bizi parka götürüyor. <laughs> İki kardeş gidiyoruz. Yaşasın. O parka geldik. Harika. Süper arkadaşlar, parka geldik. Parktayız. Gel kardeşim, gel gel. Kardeşim tatravalliye binelim. Evet annecik otursun bir yere. Gel. Kardeşimle tatravalli yapacağız arkadaşlar. Oh olmadı. Kardeşim. Annecik dur. Annecik dur. Tatravalliye bineceğiz biz. Hop. İki kardeş tatravallideyiz arkadaşlar. Oo nasıl oynuyoruz? Ne oldu kardeşim, ben ağır mı geldim sana? <laughs> İndir beni, korkuyorum diyor. Tamam tamam, korkma korkma. Hop. Bak gördün mü? Böyle yapıyorum. Hop. Hoppa. Aa düştük. Ah kafam. Kafam kafama vurdu. Kafam acıdı. Tatravalli çok tehlikeli arkadaşlar. Bebekler için tehlikeli bence. Kardeşim kaydırakta kayalım mı, ne dersin? Annecik orada oturuyor.
Biz eğleniyoruz arkadaşlar. Müthiş bir şekilde eğleniyoruz. Kardeşim geliyor. Gel kardeşim, gel gel gel. Annecik ne yapıyorsun? Müzik mi dinliyorsun? <laughs> Anne neşeli. Ben çıkıyorum arkadaşlar. Kayacağım. Hop. Gel kardeşim. Kardeşim de geldi. Hoppa gidiyoruz. Hadi gittim lan gittim. Oo. Arkadaşlar ne oldu bize? <laughs> Kardeşim, kardeşim iyi misin? Kardeşim oturmuş. Kalk çabuk, kalk kalk. Gel biraz da salıncaklara binelim. Hoppa. Oturamıyorum ya. Neden oturamıyoruz ha? Şimdi oldu. Hop. Sallan baba sallan. Sallan baba sallan. Hop. Nani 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 nani. Uçuyorum arkadaşlar, uçuyorum. Hoppa. Başka neler var burada? Kardeşim gel, ben sıkıldım. Salıncaktan sıkıldım ben. Zıp zıp yapalım birazcık da, zıp zıp. Hoppa. Zımbala zıppa zımbala zıppa zımbala zıppa zımbala zıppa zıp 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 zıp. Dumbala döndünü pap pap. Uçuyorum arkadaşlar, uçuyorum uçuyorum. Neşemden uçuyorum gerçekten. Aa bu neymiş? Buna girince ne oluyor? Kardeş bunda ne var? Çok merak ettim. Bir girelim mi? Aa bir şey olmuyor. Bu nedir? Anlamadım ki. Bunda hiçbir şey olmadı arkadaşlar. Neden acaba? Bilmiyorum. Aa bu nedir? Bunlarla oynayamıyoruz. Oynatmıyor bizi. Oynanmayan bir şey olsa gerek. Başka nelere çıkabilirim? Dımbrik, dımbrik. Hoppa, dup, dup, dup. Yüksek atlama yapıyorum arkadaşlar. Yüksek atlama. Hoppala hoppala. Bayağı eğlendik ya. Gerçekten süperdi arkadaşlar. Anne okul zamanımız geldi. Bizi okula götürsene. Annecik. Anne müzik dinliyor orada. Keyfi yerinde galiba. Unuttu bizi. Geliyor galiba. Annecik okula götür bizi. Okul zamanı gelmiş. Anne okuluna gidiyoruz biz. Ve annesi çocukları okuluna götürüyor. Bakalım okulda nasıl bir eğlenceler var görelim arkadaşlar. Ben okulu sevmiyorum demiş. Kardeşim okulu sevmiyor ama.
Bir girelim bakalım içeri. O geldik. Aa, bize hoş geldin diyor. Bu öğretmen olsa gerek. Ders mi çalışacağız burada? Ben biraz oturayım. Oo, burada ne eğlenceler varmış arkadaşlar. Kardeşim neredesin? Gel bak, burası çok eğlenceli. Kardeşim. Kardeşler nereye gitti? Kardeşim nerede? Kayboldu mu kardeşim? Aa, kardeşim sınıftaymış. Ben yanlış yerde gelmişim. Ne yapıyoruz burada? Ders mi yapacağız? Öğretmen de yok. Öğretmen gelmedi kardeşim. Neden acaba? Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum kardeşim, bilmiyorum. Otur yerine. Tamam, oturayım. Öğretmenim neredesin öğretmenim? Aa, geldi. Öğretmen geldi. Aa. Günaydın öğretmenim, günaydın. <laughs> Çok tatlıymış bu öğretmen. Ben oturayım arkadaşlar. Arkadaşlar öğretmenimiz çok neşeli. Ben mutlu oldum okuldan. Okulu sevmeye başladım. Ben her gün gelmek isteyim buraya. Öğretmenim bize elma veriyor arkadaşlar, elma. Teşekkür ederiz öğretmenim. Kardeş sen de al elma. Bak elma verdi, elma elma. Elma alır mısın kardeşim? Hmm, çok tatlı. Oo, enerji alıyorum arkadaşlar, enerji alıyorum. Her yerimden uçuyor, enerjiler çıkıyor. Öğretmenim ben bir tane daha alabilir miyim? Çok tatlı geldi. Nom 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 nom. Harika ya. Nom, nom, nom. Aa, ders bitmiş. Kardeşim ders bitmiş. Teşekkür ederiz öğretmenim. Kardeşim ders bitmiş, hadi gidelim. Evet ders bitti. Kardeşim çok neşeli. Ve gidelim artık. Anne nerede? Kardeş gel, anne dışarıda galiba, bir bakalım. Annecik. Annecik neredesin? Hayır, nereden göreyim? Görmedim kardeşim, görmedim. Gel şuraya gidelim, gel. Belki buralardadır annemiz. Gel. Annemizi kaybettik galiba. Hey. Oo, bu ne? Arkadaş bu korkunç bir şey. Aa, çok tatlı görünüyor biraz ama kıyafetleri çok garip. Evet, annemizi gördün mü? Aa, görmüş annemizi. Annemizi görmüş. Teşekkür ediyoruz. Bizi ona götürür müsün? Aa, bizi götürüyor arkadaşlar. Gerçekten bizi götürüyor. Bence bu iyi bir cadıya benziyor arkadaşlar. Çok tatlı göründü, bilmiyorum ama. Evet, sevimli bir cadı. Nereye götürüyor acaba? Oo, çok harika da arabası varmış arkadaşlar. Bizi arabasıyla götürecek galiba anneme. Tamam, bizi götür hadi annemize, götür götür.
Oo, gidiyoruz kardeş. Kardeşim bu cadı çok iyi birine benziyor bence. Bizi annemizin yanına götürüyor. Ne dersin? Evet götürüyor kardeşim, merak etmeyelim. Bizi götürüyor bir yere ama nereye götürüyor ben de bilmiyorum. Oo, ilginç bir yere geldik arkadaşlar. Oo, evi galiba burası. Bizi niye buraya getirdi acaba? Niye böyle gülüyor arkadaşlar bu? Niye böyle gülüyor kötü kötü? Bu bizi kaçırdı galiba. Kaçırdı bizi. Kaçırdı. Evet kaçırdı bizi. Bırak bizi kötü cadı. Bizi nereye götürüyorsun? Arkadaşlar biz bir yere gidiyor. Bizi götürüyor bir yere. Ne yapmaya çalışıyor? Olamaz. Olamaz, bizi uyutmaya çalışıyor arkadaşlar. Büyük ihtimalle arkadaşlar bir şeyler verdi. Okus pokus yaptı galiba. Bizim bebekler uyudu. Eh, uykum kaçtı. Bence bu bizi pişirip yiyecek arkadaşlar. Biz kaçalım buradan, gidelim. Cadı kazanı mı? Cadı kazanında kaynamak istemiyorum. Gidelim. Kaçalım. Gel kardeşim kaçalım. Aa, geldi. Geldi cadı. <laughs> Korkuyoruz, korkuyoruz. Korkutma bizi. Pis cadı seni, pis cadı. Arkadaşlar korkunç korkunç şeyler yapıyor. Evin içi garip olmaya başladı. Ne yapacağız peki biz? Olamaz arkadaşlar, bizi korkutuyor. Korkutma bizi. Anneciğim, anneciğim, anneciğim. Bu cadı bizi yiyecek, bitecek bence. Ne yapacağız biz şimdi böyle? Kaldık böyle. Burada gariban gariban kaldık arkadaşlar. Bu cadı bizi kaçırdı. Geldi yine. Cadıcık bir şey yapma bize, bizi yeme. Bir şey diyor arkadaşlar bu cadı. Korkutuyor bizi. Ne? Şaka mı yapmış? Ne şakası? Annemizmiş bu. Nasıl oluyor annemiz? Böyle şaka mı olur ya? Biz çok korktuk ya. Anne nasıl böyle bir kılığa girdin? Gerçekten biz çok korktuk anne. Böyle bir şakalar mı yapılır ya? Arkadaşlar bu cadıdan biz çok korktuk. Gerçekten çok korktuk. Şaka yaptığını söylüyor. Cadılar bayramınız kutlu olsun <laughs> diyor. Oy ya. Olamaz arkadaşlar, olamaz. Böyle korkunç şeyler yapma bize bir daha annecik ya. Niye böyle şeyler yapıyorsun? Git kostümünü değiştir. İstemiyoruz böyle. Ya annecik bizi bir daha böyle korkutma. <laughs> Cadılar bayramı kutlu olsun dedi bize arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz anneciğim ama gerçekten çok korktuk. Bir daha o cadıyı görmek istemiyoruz. Teşekkür ederiz annecik. Hadi evimize gidelim. Anne bizi gerçekten korkuttun ya. Korkuttun. Ha, babacık da geldi. Babacık. Hemen arabaya binelim ve gidelim. Arkadaşlar Cadılar Bayramı kutlu olsun diyorum. Böyle güzel bir video yapmayı düşündük. Umarım beğenmişsinizdir. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.